Merhaba iPhoneTurka takipçileri. Bugün sizlere iPhone on altı Pro'nun ilk defa gelen kamera kontrol düğmesinin nasıl işe yaradığını, nasıl kullanıldığını, pratikte nasıl olduğunu göstermeye çalışacağım. Bu kamera kontrol düğmesi iPhone'un sağ tarafında aşağı bölgede yer alıyor. Şimdi hemen bakalım. Kamera kontrol düğmesine basarak telefonu aktifleştirip aynı zamanda bir daha basarak kamera moduna geçiyoruz. Normalde kamera modunda hafif basarak bu şekilde zoom özelliğini çalıştırabiliyoruz. Ancak burada şundan bahsetmem lazım. Bir kere bunu burada basmak ve bu ayarı yapmak çok pratik değil. Dik olarak bakalım. Bunu bu şekilde yapmak hiç pratik değil. Telefonu düşürme riskini doğuruyor açıkçası. Yani şu an telefonu tutmuyorum bunu yapabilmek için. Şimdi aslında iPhone'larda önceden beri olan şu özelliği bakalım. Bu mu daha kolay ergonomik olarak? Hatta önce aktifleştirmek için hafif basmanız gerekiyor. Bazen hafif basayım derken çok basıp yanlışlıkla fotoğraf çekebilirsiniz. Yoksa şu mu? Şu an iPhone'u çok stabil bir şekilde tutabiliyorum. Bu an ise telefona tam hakim değilim. Üstelik beş x'e gelebilmem için böyle uğraşmam gerekiyor. Ama burada bunu sıfırdan dijital zoom'da açıksa yirmi beşe kadar getirebiliyorum. Yani ben açıkçası bunu hafif bastım. Özellikle bu zoom özelliği için çok pratik bulmadım. Onun dışında bastığınızda çekiyor. Evet, bir kamera düğmesi. Ancak telefonu ters çevirelim. Zaten burada bir düğmemiz vardı. Yani bu, bu ses açıp kapama düğmesi zaten o işlevi görüyordu aslında. Burada bunun getirilme özelliğinin ben çok pratik olduğunu düşünmüyorum. Evet, kamera burada olduğu için belki yukarıda olması avantaj. Çünkü böyle yaptığınız zaman buradaki ses düğmesini kullandığınızda kamera aşağıda kalıyor. Ama elinizi ona göre kullanırsanız bunu da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ha, bunun esprisi burada bir hassasiyetli bir durumun olması. Ancak buna zaten gerek yok. Normalde şöyle yapıp ben zaten ses düğmesiyle bunu yapabiliyorum. Açıkçası bu anlamda benim için bir yenilik değil. Başka işler için belki kullanmak için yeni bir düğme olması iyi olabilir ama iPhone on beş Pro'nuz var. iPhone on altı Pro'ya yeni bir düğme olması iyi olabilir. Geçmek gerekir mi? Bence gerekmez. Çünkü bu düğme biraz gimmick dediğimiz bir konu. Yani evet yapılmış ama aslında gerçekten kullanılabilirliği gerçek hayatta pek olacak gibi değil. Ha, düğme olarak yine kullanırsınız. Ama bunu da kullanırsınız. Yani ne farkı var? Gerçekten tek elde bir avantajı var mı diyorum hala. Yani bunun için yok. Ayar için yok. Çekmek için olabilir. Şundan daha güvenli. Sonuçta telefonu tutuyorsunuz. Tek elle çekerken gerçi şunu da kullanabiliyorsunuz. Yani sadece tutuşunuz değişiyor. Bu daha sağlam bir tutuş ayrıca. Şuna göre.
Açıkçası çok gerekli bir düğme değil. Yani yapılmış ama yani sanki iPhone on altı Pro'yu hiçbir şey değiştirmeden çıkartmayalım dermişçesine yapılmış bir butona benziyor. Benim kendi şahsi görüşüm bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Ben de onlara cevap vermeye çalışırım elimden geldiğince kullanan biri olarak. Açıkçası çok yeni bir özellik olarak değil, yapılmış olmuş olması için yapılmış bir özellik olarak gördüm. Yani ben bu butonu. Burada aslında parmak izi okuyucu olsa ekstra bir güvenlik açısından kullanılabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu hassasiyeti vesaireyi vermişler. O da verilebilirdi. Bence o daha iyi olabilirdi. Ha evet, bunda Face I D var. Doğru. Ama iki güvenlikli bir sistem de yapılabilir. Yani daha farklı bir kullanımları olabilir ama bunu kamera için yaptık demek biraz saçma geliyor bana. Ha bu arada kamerayı açmak için iyi bir düğme olarak düşünebilirsiniz ama zaten burada bir fonksiyon butonu var. Bunu istiyorsanız kameraya atayabilirsiniz. Buna bastığınızda kamera zaten açılıyor. Ki bunda dikkat ederseniz direkt kamerayı açmıyor, önce açıyor ve sonra basmanız gerekiyor. Fonksiyon butonunda ise bunu direkt kamerayı açma için kullanabilirsiniz. Yani şimdilik bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.